Evet arkadaşlarım, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şekilde arkadaşlar X, Y koordinat düzleminde M, 2M, M kütleli cisimler verilmiş. Bu cisimlerin kütle merkezinin koordinatları. Kütle merkezinin koordinatları bizden isteniyor. Şimdi arkadaşlarım bu cisimlerin kütle merkezinin koordinatlarını verdiğimiz, geçen derste verdiğimiz iki banttan bulabilirsiniz. İki banttan da bulabilirsiniz veya bunu pratikte şöyle çözebilirsiniz arkadaşlarım. Bakın şu M ile şu M kütleli cismin kütle merkezi şu nokta. Şimdi ağırlıklar aynı olduğu için öyle bir nokta seçeceksiniz ki o noktaya göre torkların eşit olması lazım. Kütleler eşit olduğu için şu M ile M kütleli cismin kütle merkezi tam orta nokta. Şurası 2M. Hani M, M, 2M. Şu 2M ile şu 2M kütle merkezi arkadaşlarım yine tam orta nokta olacak. Bunlar arasındaki uzaklığımız 3 birim. 3 birimin tam orta noktası şurası arkadaşlarım. O zaman bu sistemin kütle merkezi şurası. Bakın bu kütle merkezinin x ekseni için koordinatı 3 birim arkadaşlar. 3 birim. Y ekseni için ise arkadaşlarım şurası 1,5 birim. O zaman x, y koordinat düzleminde değerlerimiz 3'e 1,5 olur. 3'e 1,5 olur. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz D seçeneği olur. Arkadaşlar şekilde türdeş dairesel levhadan O1 yarı çaplı taralı bir levha çıkarılıp levhanın yanına eklenilirse kütle merkezi kaç liraya kadar yer değiştirir? Şimdi arkadaşlarım bunu paralel kuvvetlerden çözebilirsiniz. Yalnız o yoldan çözüm biraz uzundur. Vereceğim pratikten şekil ne olursa olsun fark etmiyor. Yalnız vereceğimiz pratik parçayı bir yerden çıkarıp bir yere ekliyorsanız geçerli, onun dışında geçerli değil. Şimdi bunu bakın şu taralı parçayı buradan çıkarıp şuraya eklediğiniz zaman çıkan parçanın ağırlık merkezi kaç lira kadar yer değiştiriyor? Bakın şurası R, şu uzaklığımız 2R, şu uzaklığımız R. Çıkan parçanın ağırlık merkezi 4R kadar yer değiştirdi. Çarpı çıkan parçanın ağırlığı pi r kare bölü sistemin toplam ağırlığı 4 pi r kare. Buradan sistemin ağırlık merkezi R kadar yer değiştirmiş olur.
Bakın aslında bunların normal çözümünü yaparken arkadaşlar ağırlık vektörlerini gösteriyorsunuz. Şimdi şu büyük dairenin ağırlık merkezi O2 noktasından aşağı yönde. Çıkan parçanın ağırlık merkezi yukarı yönde gösterilir. Eklenen parçanın ağırlık merkezi aşağı yönde gösterilir. Ondan sonra kuvvetlerin yönünü gösterdikten sonra paralel kuvvetler yardımıyla çözebilirsiniz. Yalnız oradan çözüm biraz uzundur arkadaşlar. Dediğim gibi eğer siz parçayı bir yerden çıkarıp bir yere ekliyorsanız, parçayı bir yerden çıkarıp bir yere ekliyorsanız vereceğimiz şu pratikten çözebilirsiniz. Çıkan parçanın ağırlık merkezinin yer değiştirmesi çarpı çıkan parçanın ağırlığı bölü sistemin toplam ağırlığı. Bölü sistemin toplam ağırlığı. Buradan direkt ağırlık merkezinin yer değiştirmesini bulursunuz. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz B seçeneği olur. Şimdi arkadaşlar merkezi O1 yarıçapı 2R olan türdeş dairesel levhadan R yarıçapı taralı dairesel levha çıkarılıyor. Buna göre levhanın kütle merkezi kaç R'ye kadar yer değiştirir? Şimdi bakın sistem yine levha olduğu için ağırlık yerine arkadaşlarım alan alacağız. Burada parçayı kesip atıyorsunuz. Şu büyük dairenin ağırlık merkezi O1 noktasından aşağı yönde pi çarpı 2R'nin karesinden ağırlığımız 4 pi r kare. Bakın şu taralı parçayı çıkarıyorsunuz. Çıkarılan parçanın ağırlık merkezi her zaman için yukarı yönde gösterilir. Çıkan parçanın ağırlık merkezi yukarı yönde pi r kare. Şimdi dikkat ederseniz burada kuvvetler zıt yönlü, zıt yönlü paralel kuvvetler oldu. Siz parçayı sağ taraftan çıkardığınız zaman ağırlık merkezi burada sola doğru kayar. Sola doğru diyelim x kadar kaymış olsun ve şu x uzaklığına göre tork alıyorum. Bakın 4 pi r kare çarpı x, 4 pi r kare çarpı x eşittir pi r kare çarpı pi r kare çarpı şu uzaklığımız r artı x. R artı x. Şu pi r kareler sadeleşir. Buradan 4x eşittir r artı x'ten. Buradan x uzaklığımız r bölü 3 çıkar. O zaman siz taralı parçayı kesip attığınız zaman sistemin ağırlık merkezi r bölü 3 kadar yer değiştirmiş olur. Yani doğru seçeneğimiz B seçeneği olur. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, bu eklenen ve çıkarılan parçalar var. Eğer siz bir sisteme parça ekliyorsanız, eklenen parçanın ağırlık merkezi her zaman için aşağı yönde gösterilir ve sistemin ağırlık merkezi eklediğiniz tarafa doğru kayar. Parça ekliyorsanız. Eğer sistemden parça çıkarıyorsanız çıkarılan parçanın ağırlık merkezi yukarı yönde gösterilir ve sistemden siz parça çıkardığınız zaman sistemin ağırlık merkezi çıkardığınız parçanın tersi yönüne doğru kayar. Her zaman için.
Arkadaşlar bu şekilde türdeş levhadan taralı üçgen levha çıkarılıyor. Buna göre iplerdeki gerilme kuvvetleri T1 ve T2 nasıl değişir diyor. Şimdi burada arkadaşlarım şu taralı üçgenin ağırlık merkezi bakın tam şurası. Çünkü üçgen levhalarda ağırlık merkezi neydi? Kenara bir köşeye 2 birim uzaklıktaydı. Dolayısıyla şu taralı üçgen levhanın ağırlık merkezi tam şurası. Şimdi bakın siz bu parçayı çıkarıyorsunuz. Çıkarılan parçanın ağırlık merkezinden şu T1 geçtiği için o zaman bu parçayı siz çıkardığınız zaman T1 ip gerilmesi azalır. T1 ip gerilmesi azalır. T2 ip gerilmesi arkadaşlar değişmez. T2 ip gerilmesi değişmez. Bakın bunu bir daha anlatıyorum arkadaşlarım. Şu çıkan parçanın ağırlık merkezi T1'den T1'in uzantısı çıkan parçanın ağırlık merkezi üzerinden geçtiği için burada siz parçayı çıkardığınız zaman T1 ip gerilmesi değişir. T2 ip gerilmesi azalır. T2 ip gerilmesi ise değişmez. T1 azalır, T2 değişmez. Doğru seçeneğimiz C seçeneği olur. Arkadaşlarım eşit bölmeli türdeş kare levhadan taralı parçalar çıkarılıyor. Buna göre verilen bu parçalardan hangileri daha çıkarsa kütle merkezinin yeri değişmez. Bakın kütle merkezinin bu sefer diyor yeri değişmez. Şimdi bundan önceki dersimizde arkadaşlar buna benzer gelen bir denge sorusu vardı. Şimdi dedik ki hani eğer sorularda dengenin bozulmaması diyorsa ipe göre sağ ve sol torklara bakacaksınız. Torka bakacaksınız. Eğer sorularda kütle merkezinin değişmemesi diyorsa, bunu da simetri yolundan çözeceğiz arkadaşlarım. Şimdi şu çıkan iki parçanın kütle merkezi, bakın şu çıkan iki parçanın kütle merkezi şurası arkadaşlarım. Tam şu nokta. Bu kütle merkezinin O noktasına göre simetri, bakın şu kütle merkezinin O noktasına göre simetri şurası. Şurası. Bakın şu çıkan iki parçanın kütle merkezi şurasıydı arkadaşlarım. Şurası. Şu parçayla şu parçanın kütle merkezi şurası. Bu kütle merkezinin, bakın şu kütle merkezinin O noktasına göre simetrini şöyle alırsanız tam şurası. O zaman çıkaracağınız diğer iki parçanın kütle merkezi şu nokta olursa, bakın şu nokta olursa sistemin kütle merkezinin yeri değişmez. Şimdi 1 ve 6 parçalarına baktığınız zaman bakın 1 ile 6'nın kütle merkezi şurası oluyor mu? Oluyor. O zaman şu taralı parçalarla birlikte siz 1 ve 6 parçalarını çıkarırsanız sistemin kütle merkezinin yeri değişmez. Ha bu parçalarla birlikte siz 2 ve 5 parçalarını çıkarırsanız yine sistemin kütle merkezinin yeri değişmez. Bu parçalarla birlikte siz 3 ve 4 parçalarını çıkarırsanız yine sistemin kütle merkezinin yeri değişmez. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz E seçeneği olur. E seçeneği olur.
Arkadaşlar türdeş bir tel bükülerek eşit bölmeli bir düzlemde türdeş bir tel bükülerek şekildeki konumu alıyor. Telin belirtilen konumda dengede kalabilmesi için nereden asılması gerekir diyor. Şimdi dengede kalabilmesi için öyle bir noktadan asacaksınız ki o astığınız noktaya göre sağ ve sol taraftaki ağırlık vektörlerin torkların birbirine eşit olması gerekiyor. Burada arkadaşlarım bakın burada şu parçaların uzunluklarına baktığınız zaman şu parça, şu kenar uzunluklarının öncelikle bir birim diyelim. Şu kenar parçaların uzunlukları hepsi birbirine eşit. Kök 5 birim kadar. Pisagor bağıntısından bunlar hepsi kök 5 birim bulunur. Şimdi uzunluklar hepsi aynı olduğu için, her bir parçanın uzunluğu aynı olduğu için o zaman her bir parçanın ağırlığı birbirine eşit. Dolayısıyla her bir parçanın ağırlığına da P diyorum. Bakın şu parçanın ağırlığı orta noktadan ağırlığı P. Şu parçanın ağırlığı orta noktadan P. Şu parçanın ağırlığı orta noktadan P. Şu parçanın ağırlığı orta noktadan aşağı yönde P. Şimdi önceki dersimizde verdiğimiz şu bağıntı vardı arkadaşlar. R çarpı X eşittir toplam tork bağıntısında sistemin ağırlık merkezinin yerini direkt bulabilirsiniz. Burada arkadaşlarım bakın şu 4 kuvvet de aynı yönde olduğu için toplam aşağı yönde ağırlığımız 4P çarpı X eşittir. Burada arkadaşlarım şuraya göre, hatta şurada X noktası diyelim, şu X'e göre tork alıyorum. Şu birinci kuvvetin torku 0. Bakın P çarpı 0. P çarpı 0 artı P çarpı 1,5 birim. P çarpı 1,5 birim artı P çarpı şurası yarım, 1,5, 2,5, 3 birim artı P çarpı, bakın P çarpı şurası 1, 2, 3, 4 birim mi oluyor? 1,5, 2,5, 3,5, 4 birim. 4 birim. Şimdi buradan gerekli matematiksel işlemleri yaparsak arkadaşlarım, şurası 4x eşittir. Şurası 7p, 8,5p. 8,5. Buradan x uzaklığı o zaman x uzaklığı 2 küsür bir şey çıkıyor. Yani x uzaklığımız sistem kütle merkezi şu x noktasından 2 birimden fazla uzaklıkta bir yerde olacak arkadaşlar. O da yaklaşık 2,5 tam çıkmaz. 2,5 tam çıkmaz arkadaşlarım. O da LM arası bir yere denk geliyor. O zaman siz sistemi şöyle LM arasından bir iple asarsanız sistem verilen konuda dengede kalmış olur. Doğru seçeneğimiz D seçeneği olur.
Arkadaşlar özdeş ve türdeş küplerle oluşturulmuş şekildeki sistemler serbest bırakılıyor. Buna göre hangi sistemler bırakıldı konuda dengede kalabilir diyor. Bakın yine dengede kalabilir. Sistemin dengede kalabilmesi için yine ipe göre sağ ve sol torkların birbirine eşit olması gerekiyor. Burada arkadaşlarım bakın burada şu iki parçanın ağırlık merkezi şuradan aşağı yönde. Şimdi küpler özdeş ve türdeş olduğu için ağırlıkları aynı. Her bir küpün ağırlığına P diyorum. Şu iki küpün ağırlığı 2P. Şu üç tane küpün ağırlığı orta noktadan 3P. Şimdi burada arkadaşlarım burada şu 3P ile 2P'nin bileşkesi ne baktığım zaman mesela şu ipin uzantısını kabul etseniz 3P çarpı 0,5 1,5 yapar. Kabul etsek diyelim. 3P çarpı 0,5 birim bu 1,5P yapar torku. Bakın şu ipe göre torku 1,5. Şu 2P'nin şu ipe göre torku 2P çarpı 1 birim 2P. Burada şu 2P'nin torku 3P'ye göre daha fazla olduğu için o zaman bu sistem dengede kalır. Birinci sistem dengede kalır. Gelelim ikinci düzeneye arkadaşlar. Burada bakın şu 4 tane küpün kütle merkezi tam şuradan aşağı yönde 4P. Şuradaki küpün ağırlığı orta noktadan P. Şu 4P ile P'nin ağırlık merkezi arkadaşlarım şurada bir yerde. Bakın burada sistemin ağırlık merkezi veya küplerin ağırlık merkezi iplerin dışında olduğu için bu sistem dengede kalmaz o zaman. Bu sistem dengede kalmaz. Gelelim üçüncü şekle. Şimdi üçüncü şekilde bakın şu üç tane küpün kütle merkezi tam orta noktadan 3P. Şu küple şu küpün kütle merkezi, bakın şu ikisinin kütle merkezi tam buradan aşağı yönde 2P. Burada tüm sistemin ağırlık merkezi iki ip arasında olduğu için o zaman bu sistemde dengede kalabilir. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz C seçeneği olur. Arkadaşlar bir cisim iki şekilde de dengededir diyor. Bakın bir cisim iki şekilde de dengededir diyor. Buna göre cismin kütle merkezinin yeri bizden isteniyor. Şimdi arkadaşlarım bu tip soruları pratik olarak şöyle çözersiniz. Birinci şekilde ipin uzantısı, bakın birinci şekilde ipin uzantısı şuradan geçiyor. Yani hangi noktalardan geçiyor birinci şekilde? K, L, M noktalarından geçiyor. Birinci şekilde arkadaşlar sistem dengede ipin uzantısı K, L, M noktalarından geçiyor. İkinci şekilde yine sistem dengede ipin uzantısı şuradan yani L ve P noktalarından geçiyor.
İkinci şekilde ipin uzantısı L ve P noktalarından geçiyor. Şimdi her iki şekilde de ipin uzantısı ortak olarak L noktasından geçtiği için, ortak olarak L noktasından geçtiği için o zaman bu cismin veya bu sistemin ağırlık merkezi L noktasıdır dersiniz. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz B seçeneği olur. Arkadaşlar türdeş dikdörtgen levhadan taralı X parçası çıkarılarak, bakın çıkarılarak şekildeki gibi yan tarafa ekleniyor. Buna göre yeni şeklin kütle merkezi neresidir diyor bizden. Şimdi bakın siz şekildeki şu üçgen levhayı X levhasını çıkarıp şöyle şu yan tarafa ekliyorsunuz. Burada arkadaşlarım bakın şu X parçasının taralı kısmı çıkarmışsınız. Şu parçayla şu parça birbirinin simetri. O zaman şu parçayla şu parçanın kütle merkezi şöyle orta noktadan ve her bir parçanın alanına P derseniz şu iki parçanın ağırlık merkezi ağırlığı toplam 2P. Hani P, P orta noktadan 2P. Bakın şu parçayla şu parça da birbirinin simetri. Bu ikisinin ağırlık merkezi M noktasından aşağı yönde 2P. Şimdi şu 2P ile 2P'nin kütle merkezi, bakın 2P ile 2P'nin kütle merkezi tam orta nokta, yani K noktası olur. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz B seçeneği olur. Arkadaşlarım aynı maddeden yapılmış düzgün türdeş dairesel levhalar şekildeki gibi birleştirilmiştir diyor. Buna göre levhaların kütle merkezi hangi aralıktadır diyor. Şimdi geçen dersimizde bahsetmiştik. Verilen sistem telden yapılmışsa, yani çember veya halkada arkadaşlarım ağırlık yerine çevre alıyorsunuz. Çevre alıyorsunuz. Verilen sistem levha ise, yani levhadan yapılmışsa ağırlık yerine alan alıyorsunuz. Ağırlık yerine alan alıyorsunuz. Şimdi burada şu bölmeler eşit aralıklı. Her bir bölme aralığına R diyorum arkadaşlar. Her bir bölme aralığına R diyorum. O zaman büyük dairenin yarıçapı 3R, küçük dairenin yarıçapı 2R. Bu durumda büyük dairenin ağırlığı O1 noktasından aşağı yönde pi çarpı 3R'nin karesinden 9 pi r kare. İkinci levhanın ağırlığı O2 noktasından aşağı yönde pi çarpı 2R'nin karesinden 4 pi r kare. Bakın alanları önce hesaplıyorum. Ağırlık yerine çünkü alan alacağım. Önce alanları hesaplıyorum. Ondan sonra bakın verdiğimiz şu pratik formülden R çarpı X eşittir toplam tork formülünden direkt ağırlık merkezinin yerini bulabilirsiniz. Şimdi burada verilen kuvvetler, ağırlık kuvvetleri aynı yönde olduğu için toplam ağırlığımız aşağı yönde 9 pi r kare artı 4 pi r kare çarpı x eşittir toplam tork Burada arkadaşlarım yine şu O1 noktasına göre tork alacağım. O1 noktasına göre tork aldığınız zaman şu 9 pi r karenin torku 0 olur. Artı 4 pi r kare çarpı 4 pi r kare kuvvetin O1'e uzaklığı 5R. Bakın 5R. Buradan 13 pi r kare çarpı x eşittir. Eşitliğin sağ tarafı 20 pi r kare çarpı r. Şu pi r kareler gider. Buradan x uzaklığımız arkadaşlar 20 r bölü 13 bulunur. Şimdi 20 bölü 13 birden büyük bir değer, 2'den küçük bir değer arkadaşlar. 2'den küçük, 1'den büyük bir değer. O zaman ağırlık merkezi arkadaşlar, bakın x uzaklığımız burada 1'den 1 küsür çıkıyor. 1'den büyük olduğu için ağırlık merkezi 1 küsür, o da KL arası bir yere denk gelir. Doğru seçeneğimiz B seçeneği olur. Arkadaşlar bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.